Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şey, küpün içinde kalıyorduk. Evet, ee, devam edelim. Şunu bir hop. Tamamdır. En son siz görmediniz. Ee, biz Yasin'le buraya atlayabilecek miyim? Atladım. Bakın. Ay ben burayı saçma sapan bir işte böyle güzel oldu bence. Ben bayağı bir sevdim. Şunu şöyle koy. Tamam, biraz daha genişlettik. Yani böyle bir ev işte. Bu arada şuraya çıkış yeri yaptım dışarı. Biz bir çıkalım. Slime blokların üstüne atlayalım. Hop. Dur şunu kıralım. Geçen aşağı düşmüştü manyak gibi, hala orada. Evet arkadaşlar, ben geleceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Durun geleceğim ben. Evet arkadaşlar, yine yanınızdayım. Allah besmellah. Böyle parkur falan yapacağız. Bu arada biz hangi zorluktayız? Kolay kolay al. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüm. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Oh my god, oh my god, oh godness. Aa, ben buradan buraya çıkarım. Hoppalak. Ee, resmini yapmıştım. Gösteririm tabi zırhsız hali. Zırhlısını da pek yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bu arada sesim biraz çıktı, bilerek yaptım onu. Hem, tamam, el al. Artık sizlerden birini inek nerede? Ya abi inek nerede ya? İnek yok. İki tane domuz eder inek. Bir tane inek iki tane domuz eder. Küçük çıkarsa yandık. Heh, tamam adamsın. Oha, burada koyun var. Oo. Tatlı bebe. Onu çıkarsanız yine koyarım bak. Salak. Öyle. Gerçekten ama gerçekten. Gerçekten. Dur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baskın oldu. Hop. Bu da baskın oldu. Oh.
Coca-Cola Zero. Evimizin içine girmek durumundayız. Ama buradan girilmiyor. Hoppalak. Oha canım neden? Oha neden canım? Bu arada açlık. Yam yam yam. Arkadaşlar yani küpün içinde hayatta kalmak. Oo, bu arada ağacımız büyümüş. Çok iyi, baya baya değil. Ah tamam. Oha yine dondu. Ya oha donuyor ya. Ya ne oluyor? Bu kadar ışın ya. Bu kadar ışın yanıt vermiyor. Bu kadar ışın yanıt ver. Yanıt vermezsen öldürürüm. Yanıt ver. La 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 la. Zaten o da baskın oldu. Baskınlıktan öleceğim. Yes I do, yes I do, yes I do. Ne? Büyümedi mi? Az önce büyüdü. Salak. Gerizekalı. Ya, salağa bak ya. Hop. Adamın dibisini. Bak o evde yoksa. Adamsın. Oyna. Hop şurayı kıralım abi. İnşallah yün çıkar adamın dibisi. Ha buralarda cam koyarım. Oynarken eğlenmek. Neyse boş ver. Oh be. Ben bu arada gerizekalı gibi neden elini kırıyorum? Manyak. Manyak. Ben. Siz değilsiniz arkadaşlar. Üzülmeyin. Beni şikayet etmeyin lütfen. Ben size demek istememiştim. Bu arada bu giriş iğrenç. Ya bu nasıl bir giriştir kardeşim? Ya elime neden bu geldi şimdi? Ben salak gibi ne yapacağım bunu? Oha! Abi. Abi evim kayboluyor ya. Ya yürü git oğlum ya. Yürü git ya. Ya oğlum ya. Yürü git. Hop hop. Ya oğlum gerizekalı. Salak herif ya. Ya oğlum ya yürü git be. Ben sen bu iğrenç evle mi uğraşacağım? İğrenç zaten. Kendisine bak. Bok gibi. Bok. Lan oğlum nasıl çıkacağım ben? Gerizekalı. Hop. Böyle çıkarız işte taktikçi reis. Yok oldu. Neyse arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oh, bakın şurayı kıracağım.
Gerçekten aşağı uçma. Kardeşim. Hoppalak. Slime blok. Burada olması gerekiyordu. Bakın şimdi. Hop. Bak. Bak. Be. Öf ya, yürü. Bak, slime block'un üstünde böyle hızlı koşarız. Hop. Of, yere düştüm. Ya nasıl gireceğim içeri? Ya salağım ben. Kim kırdı o şeyleri? Ben kırdım. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay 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 bay.